Sevgili arkadaşlar, Diyarbakır Kitap Fuarı gezimiz devam ediyor. Şu anda karşımızda Mehmet Tanrıkulu Beyefendi var. Kendileri Diyarbakırlı eğitimci olması dışında aynı zamanda yazar kimliğiyle de bilinmekte. Ve yönetim olarak Diyarbakır Yazarlar ve Şairler Derneği yönetimi olarak da çok kıymetli bir dergi çıkarttılar. Hevsel Dergisi. Tabii bu yıllardır çıkan bir dergi ama son sayısı şu anda elimizde. Deprem konusu üzerine yazmışsınız değil mi hocam?
Şimdi yazılardan bir tanesi sadece deprem konusu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hevsel dergimiz 2015 yılından bu yana matbu yayın olarak sürekli yayınladığımız bir dergi ve bu dergimiz Türkiye genelinde yayınlanıyor. Türkiye'nin 81 iline gidiyor ve hatta gidiş gelişi kolay, rahat olan birçok ülkeye de gidiyor yani. Birçok dediğim Avrupa'da 2-3 ülke, Avrasya'da ve Afrika ülkelerine de gidiyor dergimiz.
Hocam, Diyarbakır Kitap Fuarı'nı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Diyarbakır Kitap Fuarı.